Evet. İkinci bölümden devam. Öbür karaktere geçtik. Evet.
Alarm deactivated. Welcome home, Marcus.
Markus. Paketi bırak. Tabii bakacağımız bir şey varmış. Lan kusunda mı oyuncağını yaptınız ya? Bu kadar da olmasın yani ya. Bayağı kısıtlıyım. Ev de güzelmiş ha. Nereye gidiyor Markus? Paketi bırak Markus. Üst kata çıkalım. Bak tablolar mablolar var. Güzel tablo. Anlamadım ama güzel tablo. Doğadan iç içe bir kişi. Ev sahibimiz ya artık. Bayağı bir zengin. İskelet miskelet var. Fosil. Dinozor iskeleti. Tam da atta nasıl ineceğim ben? Bayağı bir şey var. Ama ki burada işimiz yok. Ya şunlar var da şunlar anlamadım ben. Ne yapacağız ya?
Nasıl alta iner mi ya? Kamera açıları beni mahvetti ya. Kamera açılarını sevmedim abi. Buraya girebiliyor muyuz? Aa, girdim. Bayağı bir zengin. Ha, pardon. Üç kattaki karı ulandır ne ya? Lan şurada <laughs> merdiven varmış ya. Gümüş için üç hamlede mat. Satranç mantranç oynuyoruz. Koy vereyim bakalım hangi ülke gelecek. Anlamadım onu da. Temizleyelim. Bu yani temizlik anlaştığımız bu mu bizim? Ressam mıyız acaba biz ya? Geç heykel de yapıyoruz. Burada bir şey yok. Son bir bakış aynen yok.
Yok lan bu merdiven. İlginç bir merdiven. Laz müteahhit yapmış olabilir. Şurada bir oda daha var. Ona girebiliyor muyuz? Mutfağa çıktı. Yine bir kitap, dergi. Kuzey Kutbu Rusya. Onu neden ilgilendiriyor? Donmuş hazineler. Trium. Sentezlemek üzere kullanılan donmuş buz içinde kalmış değerli minerallerden keşfetmeye başladı. Ha. Stratejik önemi ele alırsak Rusya'nın Norveç, Danimarka, Grönland, Kanada üzerindeki Avrupa'ya bağlanmasıdır. Başka bir şey gözükmüyor. Olası gözükmüyor. Titan'da hayat bulundu. Güzel. Titan'da hayat bulundu. Vay, bayağı bir uzayda da iş yapmışız yani. Diğer şeylere de yaşam falan filan. Abicim bu üç kat nerede ya? Ya şu, vallahi beni öldürüyorsun. Şimdi kötüsü başka açı da yok. Buraya girdik. Girdik mi buraya? Girdik zaten buraya. Şu kar nerede? Onu bulmak istiyorum da ben uyandırmak istiyorum. Kendisi üç katta da değil çünkü. Dergi var hatta. Ha buradaymış bak. Perdeleri bir çekelim. Bir uyansın, bir kendine gelsin, bir la ilahe illallah desin.
Ah.
Good morning, Carl.
Good morning.
It's ten A M The weather is partly cloudy, fifty-four degrees, eighty percent humidity with a strong possibility of afternoon showers.
Oh. It sounds like a good day to spend in bed.
Hı.
I did go to pick up the paint that you ordered.
Oh, yes, I've forgotten. That is the difference between you and me, right, Markus? You never forget anything.
Yani hocam ben insan değilim. Android olduğum için. Astım hastası mı, şeker hastası mı?
Show me your arm, please, Carl.
Şeker hastası.
No.
Carl. Thank you.
Hmm. I just opened my eyes and I'm already gritting my teeth. Humans are such a fragile machine.
Aynen öyleyiz.
They break down so quickly. All this effort to keep them going. Hey, what happened to your clothes?
Oh, it's nothing. Just some demonstrators in the street, Carl.
What a bunch of idiots. They think they can stop progress by roughing up a few androids? I hope they didn't harm you.
Oh, no, no. They just pushed me around, Carl. I'm fine.
Pek de itip kalkmadılar ama.
Okay. I'll take you to the bathroom now.
Oh.
Ama abimiz baya güzel resimler çiziyormuş.
Anything special on the agenda today?
Yes, there's the opening of your retrospective at the Museum of Modern Art.
Hmm.
The gallery director left four messages asking to confirm your attendance.
Hmm. I haven't decided yet. We'll see about that later. What else?
Lan nasıl ineceksin?
Just your usual fan mail. I've already answered.
Hmm. Any news from Leo?
No, Carl. I can call him if you like.
No. No, don't bother.
Çok mantıklı lan.
I'm starving.
Well, your breakfast is ready. Bacon and eggs, just the way you like them.
Thank you, Markus.
You're welcome.
Afiyet olsun kral.
Television.
Hmm, Ruslar almış kontrolü.
Why don't you find something to do while I finish my breakfast?
Sure.
Hmm?
Okay, Carl.
Ha, buna baktık zaten de bunu anlamadım. Nasıl hareket ettireceğiz ya da nasıl mat yapacağız? Ha, satrancı otur. Başka bir şey. Otur satrancı otur bakalım.
<clears throat> Fancy game of chess?
Sure, yeah.
Speed chess.
Anlamam ki kral ben ya, bilmiyorum.
Speed chess it is.
Aa, seçenek çıktı, işaretleyemedim. Kazan.
That's what I call a thorough beating. It's not easy for an old man to compete with a machine.
Gerekçe.
Well, I know you don't like losing, and you don't like when I let you win, so I felt I didn't have many choices.
True, we humans are complicated.
Yani biraz karmaşıkız evet.
One day I won't be here to take care of you anymore. You'll have to protect yourself and make your choices. Decide who you are and want to become. This world doesn't like those who are different, Markus. Don't let anyone tell you who you should be. Let's go to the studio.
Kitap okuyacaktım sana ben. Kitaptan vazgeçti. Peki.
Çok kötü kamera açıları ya. Oğlum çok iyi ya. Çok iyi teknoloji.
Let's see where we left off. Remove the sheet.
Örtüyü kaldıralım. Yeni talimat bekleyelim.
So, what's your verdict, Markus?
Güzel.
Yes, there is something about it.
Hmm.
Something I can't quite define. I guess I like it.
The truth is, I have nothing left to say anymore. Each day that goes by brings me closer to the end. I'm just an old man clinging to his brushes.
Carl.
But enough about me. Let's see if you have any talent. Give it a try. Try painting something.
Paint? What would I...
Resimim de kötü benim, biliyor musun ya?
Painting what?
Anything you want. Give it a try.
Çilek de resimim çok kötüdür benim yani.
Yapacak bir konu bul. Masayı bul. Başka bir şey yok. Kel bir hoşuma gitti ya niyeyse.
That is a perfect copy of reality. The painting is not about replicating the world. It's about interpreting, improving on it, showing something you see.
Carl, I don't think I can do that. It's not in my program. I...
Go on, go, try it. Grab that canvas. Do something for me. Close your eyes. Close your eyes. Trust me.
Kapatalım bakalım ne olacak.
Try to imagine something that doesn't exist, something you've never seen. Now concentrate on how it makes you feel and let your hand drift across the canvas.
Kimlik. Umutsuz, şüphe, mahkum. Evet.
Oh my God.
Kim lan?
Hey, Dad.
Baba mı?
Leo, I didn't hear you come in.
Oh, I was in the neighborhood. <laughs> I thought I'd stop by. It's been a while, right?
You all right? You don't look so good.
Oh, yeah, yeah, I'm fine. <laughs> Hey, listen, uh, I need some cash, Dad.
Again? What happened to the money I just gave you?
Uh, well, <laughs> it just goes, you know? <laughs>
Yeah. Yeah, you're on it again, aren't you?
No, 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 I swear it's not that.
No, don't lie to me, Leo.
What difference does it make? I just need some cash, that's all.
Sorry. The answer's no.
What? Why?
You know why.
Yeah, yeah, I think I do know why. <laughs> You'd rather, you'd rather take care of your uh, plastic toy here than your own son, right? Tell me, Dad, what's, what's it got that I don't? It's smarter, more obedient, not like me, right? But you know what? This thing is not your son. It's a fucking machine!
Leo, that's enough. Enough.
You don't care about anything except yourself and your goddamn paintings. You've never loved anyone. You never loved me, Dad. You never loved me.
Aga lan. Alakalı bir tablo çizmişim. Evet. Don. Oo. Yani bayağı bir şeyi açmışım. Yok, yüzde altmış birini açmışım. Yarıdan fazla diyelim. Evet. İkinci bölümün burada sonuna gelelim. Çünkü birinci bölüm biraz uzun tuttuk. İkinci bölümde biraz kısa tutalım. Üçüncü bölümde görüşmek üzere.